Herkese merhaba arkadaşlar, ben Taha. BİM'e ne gelmiş bak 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 bak. Nautica'nın ikinci ürünü S20 Bluetooth hoparlör modeli. Aşırı derecede heyecanlıyım ve ister istemez beklentim çok yüksek. Çünkü Nautica'nın bir önceki incelediğimiz ürünü T320 Bluetooth kulaklığı hatırlıyorsun. Kulaklık özetle ağzımı açık bırakmıştı. Bu kulaklığı inceledikten sonra markadan diğer ürünlerini de göndermelerini istedim incelemek için. Herhalde bir gün dönerler.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Yok, şu olaylar bir bitsin.
BİM kataloğunda bir tane daha Nautica görünce hemen yapıştım aldım. Yani gene gittim kendi paramla satın aldım. Kimin için arkadaşım? Tabii ki senin için. Yine senin için. Sen de bir zahmet kanala abone ol artık. Özellikle kimin için? Bir arkadaş son videoya yorum atmıştı. İşte böyle böyle bir ürün geldi, haberin var mı diye. Normalde belki almazdım ama o yorumu gördükten sonra hemen gittim aldım. Evet, heyecan hala damarlarımda dolanırken şu kutuya hızlıca bir göz gezdirelim. Ön taraf gördüğün gibi yine şeffaf. Hoparlörün kendisini görebiliyorsun. Take beautiful music everywhere you go. Nereye gidersen müziği de al. Her nereye gidersen müzik de seninle gelir falan. Taşıması kolay. Şurada bazı özellikler, onlara bakarız. LED Colorful. Bak bunu yeni gördüm ben. Çünkü şöyle oldu. BİM'e gittim. Bluetooth hoparlör gelecekti. Geldi mi? Geldi. Verir misin? Getirdi. Çeker misin? Çekti. Ondan sonra eve geldim direkt. Yani heyecanı kaçmasın diye kutusuna bile bakmadım. Ultra Portable. Her yerde taşırsın. Her yere götürürsün. Nautica Portable Wireless Speaker S20. Arkasında da şöyle gene güzel bir görseli var. Gene Nautica Mautica. Geç aga. Yeter bu kadar mavra. Açıyorum o zaman. Şöyle ince ince. Bu bir, bu iki, bu üç. Bir tane daha var. Parlamalardan görüyorum, yoksa gün ışığında olsan göremem. Ring light'la görüyorum. Lan bu ring light'ı da aldım. İyi mi ettim, kötü mü ettim? Onu bir türlü kestiremedim ya. Tamam, kutuda açılacak başka jelatin kalmadı. Alayını açtım. Çıkarıyorum. Olmadı. Şurayı da açacağım galiba. Tamam. Burayı da aç. Darararam. Halley jelatini gibi bir jelatinin içerisinde. Bunu da çıkartıyorum lan. Bu ne be? Bu şey mi? Kutuda bahsettiği led ışık muhabbeti bu mu lan acaba? Bunu buraya koyuyorsun, led ışık varmış gibi. Anladın? Galiba öyle değildir. Bunu şöyle bir kenara bırak. Evet, Nautica S20 elimizde. Adamlar markalarına sahip çıkıyor. Bak şuradaki şu tutamaçın düğmesi var ya şu. Düğmenin üstünde Nautica logosu var. Hemen arkasını çeviriyorsun. Hoparlörün ızgarasında Nautica logosu var. Bir şey söyleyeyim mi? Hoparlör şu kulaklıkla takım oldu gibi. Bak. Laci laci. Lacivert Nautica koleksiyonu diziyorum şu anda. Aa bak burası düğme. Yo, düğme değil. Ha burası subwoofer gibi bas sürücü galiba. Lan hadi sesini de beklediğim gibi olsun be. Neyse dur, kutuda başka ne var onlara bakalım. Şurada yine kaliteli görünümlü bir Type-C ara kablosu var. Yine diyorum çünkü kulaklığın ara kablosuyla birebir aynı galiba. Hatta dur onu da getireyim. Bak bu kulaklıktan çıkan ara kablo, bu da hoparlörden çıkan ara kablo. Birebir aynı. Rengi sağlam tutturmuşum ha bu arada. Bir yudum çay içeyim. Tamam, Type-C ara kablo dedik. Bir tane de kullanım kılavuzu çıkıyor kutunun içinden. Kullanım kılavuzunu ne yapıyorsun? Dur şöyle bir bakayım bu sefer. Ha bu arada bu hoparlör BİM'de 250 liradan satışa çıktı, haberin olsun. Ben şöyle biraz baktım. Eğer BİM'den 250'ye almazsan 350'den daha aşağı bulamıyorsun şu anda piyasada. Bu söylediklerim şu an için geçerli. Haftaya bu fiyatlar değişebilir, haberin olsun. Zaten bunu söylememe gerek yok. Yaşadığımız durumları biliyorsun. Lan biraz bakayım dedim. Şimdi ben bunu tam açsam kapatamam geri. O yüzden at. Gördün mü ne yaptım? Tamam, topluyorum artık ortalığı.
Bu burada süs, videonun süsü. Şimdi hoparlörümüz gelsin. Evet, hoparlörün tasarımıyla başlayalım. Böyle küçük kompakt bir tasarımı var. Ağırlığı da fena değil diyebilirim. Ön tarafında ızgarası, üstünde askılığı var. Buradan götürüp ağacın dalına asıyorsun şöyle. Ondan sonra bangır bangır müzik dinliyorsun. Gerçi bangır bangır mı onu birazdan göreceğiz. Askısının üstünde Nautica Nautica yazmışlar. Şu düğme açılan bir şey mi bakıyorum? Yak. Zorlaman lazım galiba. O zaman da kırabilirsin. Askılığın bağlı olduğu yer şu küçük askılık kısmı görüyorsun. Rengi böyle lacivert. Bununla takım olduğunu da söylemiştim. Arka tarafında şöyle gri bir alanda çok büyük ihtimalle bas sürücü kısmı burası. Yani böyle kulağa daha güzel gelen baslar verebilmek için burayı kullanıyor olabilir. Üstünde şurada burası muhtemelen şarj girişidir. Herhalde açılıyordur şöyle. Aynen öyle. Üstünde in, on, off yazıyor. İçinde açma ve kapama. Az kelimeyle çok şey anlatmaya çalışmışlar. Evet, burada bir tane şarj etmek için Type-C girişi var. Bir tane de muhtemelen bu da on off'tur. On off mu? Aa. Oy, açıldı gördün mü? Bak ledleri de yanmaya başladı. Kapat. Aç. Nasıl? LED'leri de fena değil. Gerçi şunu gelip buraya koysam. Bak böyle daha güzel. Harbiden bu kadar yoğun renkler verseydi ya. Üf ne güzel olurdu. Hayaller. Hayatlar. Kapat geri. Açmadan önce şu tasarımına falan iyice bir bakalım. Gerçi tasarımında da bakmadığım bir şey kalmadı. Ha bak şu alt tarafında bazı bilgilere yer verilmiş. Technofashion. Ah Technofashion. İşte bu firmaya gönderdim ben maili. Bana birkaç tane ürün gönderin de inceleyeyim diye. Gönderirler ya, değil mi? Daha abonemiz az arkadaşım. Hedefim çok kısa zamanda 100.000 aboneye ulaşmak. Bunun için de zaten hiçbir şey kalmadı. Yaklaşık 97.000 kişi falan kaldı.
Çok mu komik? Çok mu komik?
Kamu spotu. Sen de bu hedefinde Bay Taha'ya destekçi olmak istersen kanala abone olmayı unutmamalısın. Kamu spotu bitti. Evet, şimdi tasarımla ilgili öyle efsane, harikulade falan gibi yorumlar yapmayacağım. Neyse onu söylüyorum. Malzeme kalitesi öyle muhteşem bir şey değil. Ama zaten bu hoparlör 250 lira. Onu da unutmamak gerekiyor. Aslında bu söylediklerimi söylemezdim de galiba beklentim aşırı yüksekti. Onun için bunları da araya sıkıştırıyorum şu anda. Şu üst tarafındaki kırmızı tutamaç var ya, askılık mı tutamaç mı ne dersen işte buna. Bunun hissiyatı böyle çok premium değil. Bak sağlamlığına sağlam mı? Hemen bakalım. Evet, bayağı sağlam. Ama dediğim gibi öyle premium yumuşak bir hissiyatı yok. Gelelim tasarımla ilgili bir diğer konuya. Evet, burası ön yüzü ve ön yüzünde vidalar görünüyor. 4 tane. Yani ben buralar kapatılabilirdi diye düşünüyorum. Evet, tasarımla ilgili benim söyleyeceğim başka bir şey yok. Malzeme kalitesiyle ilgili söyleyeceğim bir şey yok. Genel hatlarıyla 250 liraya göre gayet iyi, ağır, yerinde bir malzeme yani. Hoparlörü az önce açtık zaten gördün de açmadan önce şey yapalım diyecektim. Şu şarja bir takalım ne oluyor görelim diyecektim. Evet, diğer ucunu ring light'a bağladım. Şimdi Type-C kısmını da şuraya takıyorum. Ne oldu? Ne? Ha, şuradaki küçük led yanmış. Elimden göremiyorum, kameradan görüyorum şu anda. Evet, hoparlörü şarja taktığında buradaki kırmızı ledi sabit bir şekilde yanıyormuş. Onu da görmüş oldun. Lan şöyle yakından tuttuğunda sanki böyle büyük bir kulaküstü kulaklığın tek tarafıymış gibi görünmüyor mu? Hatta bir de kulaklığın şöyle ledli olduğunu düşün. Güzel kulaklık tasarımı ha bu arada. Tamam, artık bu hoparlörü açmam için önümde hiçbir engel yok. Çıkarıyorum şarjdan. Bu şarj kısmını da böyle dönmeli mönmeli bastırmalı bir şey yapmışlar. Buna zaten Xiaomi Mi Outdoor'dan da aşinayız. Lan bu da tozlar içinde kalmış. Bunun da şarj girişi öyle bir şeydi. Şuradan şöyle açılıyordu. Ama Xiaomi'nin bu şekilde kullanması bunun su geçirmez olmasından kaynaklanıyordu. Evet, hoparlörü açıyorum artık.
Nasıl bir ses çıkartıyor oğlum? Tamam, şu anda açıldı. Galiba bağlanacak cihaz arıyordur. Hemen cihazları arıyorum. Evet, Nautica S20 olarak gördü. Tıklıyorum buna. Eşleştir diyorum. Bağlandı. Bu kadar. Gördüğün gibi telefonla eşleştirmesi bu kadar kolay. Şurayı kapatabilirim artık. Şimdi lan oğlum tasarımına bakarken ben bunda hiç tuş olmadığını fark etmedim ha. Şimdi tuş yok bunda. Ne yapacağım? Şuradan bir müzik açalım. Evet, müzik çalmaya başladı şu anda. Evet, bunun üstünde harbiden hiçbir tuş yok ya. Şarkıyı durdurmak istediğimde, değiştirmek istediğimde herhangi bir şey yapamıyorum galiba. Lan bir yerde tuşu var da ben mi görmüyorum acaba? Evet, müziği durdurur durdurmaz ilk hissettiğim şey gelen dip ses. Bak şimdi mikrofona yaklaştırıyorum.
Şanları bir gece düşürüp hepsini.
Dip sesi duydun değil mi? Müziği durdurduğunda bir saniyeliğine o dip ses gelmeye devam ediyor. Hemen bir de ses yüksekliğine bakalım.
Gözlerin doldu kanla. Melek dedi ki bana flow kasma, bak anlamazlar hiç hepsi kazma.
Bu ne abi?
Bir de al.
Bu ne oğlum? Ses yüksekliği harika. Birazdan zaten testlerde sen de iyice fark edeceksin. Ve seste patlama çatlama yok. Basları da gayet düzgün bir şekilde sürüyor. Bak arkası harbiden basları düzgün sürebilmek için yapılmış. Bir daha açıyorum şarkıyı.
Vereceğim elini ama kalemi de yok. Bu da sana yeni video. Rapim analog.
Görüyor musun? Gördün mü? Basları verirken burası bayağı bir oynuyor. Ve verdiği bas da gerçekten kötü değil. Bak bugüne kadar o kadar inceleme yaptım. Şunun verdiği ses incelediğim diğer hoparlörlerin neredeyse hiçbirine benzemiyor. Gene şok geçirtiyorsun Nautica. Bak ne olduğunu sana dürüstçe söyleyeyim mi? Kutuya baktığında zaten güzel bir ürünle karşılaşacağını anlıyorsun. Bir de benim zaten beklentim aşırı derecede yüksekti. Bayağı yüksekti yani. Ama kutusundan şunu çıkardığım anda bir vidaları gördüm. Bir de şu tutamaçın hissiyatını gördüm. Lan dedim, beklentiyi çok mu yükselttik acaba? Altı üstü 250 lira. Niye böyle büyük bir beklentiye girdim falan diye içimden geçiriyordum sana anlatırken. Ya sen de duydun, birazdan karşılaştırmalı da duyacaksın. Çok iyi lan sesi.
Çok iyi lan sesi.
Yan biter hayallerin paket, zaman zaman gelir üstüne.
Nautica gene yaptın yapacağını be. Hiç vakit kaybetmiyorum. Hemen hoparlörü bir karşılaştırmalı teste tabi tutacağım. Karşılaştırma yaparken de tabii ki Xiaomi'nin şu hoparlörünü kullanacağım. Bir bundan bir bundan ses duyacaksın. Bu Xiaomi'yi zaten bütün Bluetooth hoparlörlerin karşılaştırmasında kullanmıştım. Yani ne kadar süper harikulade bir ses verdiğini biliyorsun zaten. Bilmiyorsan da hoparlör incelemelerini şu sağ üstte bak şuralara bir yere bırakıyorum. Oradan gidebilirsin. Sesini bir bununla kıyaslayacağım. Bir de daha net anlayabilmen için gene A101'den aldığım Piranha markasının şu hoparlörüyle kıyaslayacağım. Bunun verdiği sesin iyi bir şey olmadığını bil. Araya bunu da karıştırmamın sebebi de diğer ikisinin sesini daha iyi anlayabilmen için. Bak teste geçmeden önce söylemem gerekiyor. Bu testi mutlaka kulaklıkla dinle. Aradaki farkı en net o şekilde duyarsın.
You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange.
I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less. You check 'cause I'm chess, what's happening next, yeah.
He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain, that's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession, you got their attention. I leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. 11 11, it's time for progression.
Could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, heard it easy.
Evet, bir karşılaştırmalı ses performansının daha sonuna geldik. Piranha'nın zaten testini çeker çekmez salladım bir kenara. Şu ikisi kaldı elimde. Müziği çalarken hani bu basların geldiği yer var ya, tam oralarda şu Nautica'nın hoparlörü bir titriyor. Bir titriyor. Bum. Anladın mı? İlk bas geldiğinde elimden düşürüyordum az kalsın. Şaşırdım çünkü gereğinden fazla verdi yani titreşimi. Vibration böyle çat çat çat. Evet, basları ve ses performansıyla şu A101 Beam Shock falan onlara gelen diğer kulak şeyler var ya, neydi onun adı? Hoparlörler. Onların hepsine taş çıkarır.
Nice.
Bak. Oğlum ses performansı testi yaptım diye komşular misilleme yapıyor ya. Bak duyuyor musun sesi? Yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ya altı üstü maksimum ses performansında 25 saniye falan dinlettim ha. Hemen böyle misilleme yapılır mı? Yapılır. Okey. <laughs> Oğlum bildiğin çalıyorlar lan. Nereden geliyor? Üstten mi yandan mı onu da anlamadım. Rahatsız mı ettik acaba bu saatte? Bu saat dediğim de 22-24 ya saat daha. Neyse, kapıma birilerini göndereceğine yan taraftan müzik çalmaya devam et. Benim için no problem bro. Evet, Nautica S20'nin ses performansını sen de duydun zaten. Ben şunu söyleyeyim. Çok aşırı derecede beğendim aga. Bunu saklayamayacağım. Technofashion ürün göndermedi diye bildiğimin aksine, anladığımın aksine başka bir şey söylemek istemem. Gerçekten beğendim. 250 liradan daha fazlasını hak eden bir performans sergiledi. Xiaomi ile arasında ses kalitesi olarak dünyalar yok ama aynı şarkıyı açıp bir bundan bir bundan sırayla dinlediğimde, hatta biraz da böyle dikkat kesilerek dinlediğimde Xiaomi'nin ses performansında sahne genişliğinin ve enstrüman ayrımının daha iyi olduğuna kanaat getirdim. Xiaomi'ye bu konuda 10 puan verecek olursam Nautica'ya bu konuda 8 puan vermek zorunda kalırım. Ama şunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Xiaomi şu anda 600 liradan fazla fiyatıyla sergileniyor. 600-650 lira civarlarında. Linkini de açıklamalar kısmına bırakıyorum. Güncel fiyatını gidip hemen öğrenebilirsin. Nautica'ya gelince 250 lira. 600 lira nerede? 250 lira nerede aga? Ha şunu da söyleyeyim tabii ki BİM'de 250 lira. Bunu da şu anda internetten alacak olsan bak Hepsiburada linkini koyayım aşağı mesela. Orada da yanlış hatırlamıyorsam 350 lira civarındaydı. Yani her halükarda aralarında iki kat bir fiyat farkı var. Dolayısıyla ne oluyor? Nautica'nın Bluetooth kulaklığı gibi Bluetooth hoparlörü de fiyat performans listesine giriyor. Benim inceleme videolarından derlediğim fiyat performans olarak düşündüğüm bütün ürünleri şu oynatma listesine, bak şuradaki kartlardan gidip bakabilirsin. O oynatma listesine Nautica S20 Bluetooth hoparlörü de ekliyorum. Bak bir de ledli metli ha.
Işıklı mışıklı. Evet, bu videoda BİM'de 250 liradan satılan Nautica markasının S20 modeli Bluetooth hoparlörünü ayrıntılı bir şekilde incelemeye çalıştım. Artık gidip bunu aldığında ya da sipariş verdiğinde neyle karşılaşacağını net bir şekilde biliyorsun. Buna karşılık ben senden bir şey istiyor muyum? Tabii ki hayır kardeşim, ne isteyebilirim ya? Videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olarak bana destek olmayı unutma. Sonraki videolarda görüşmek üzere, ben kaçar.
So he's been looking for somebody who could save him, instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't wanna place, I wanna be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse. High ambitions in the right mind can take you so far. It's like you lived a few lives.